Şşş, hey! Ne yapıyorsun sen? Bırak şunu.
Tamam.
Kızım, hasta mısın sen? Yürü git.
Senin ipliğini pazara çıkarmadan gitmem buradan. Sevda, bu adam seni sevmiyor. Ablama ilanı aşk etti. O da yüz vermeyince rotayı sana çevirdi. Öyle yalancı işte bu adam. Tanı kocam dediğin adamı. İlyas doğru mu söylüyor? Sen Merve ablaya mı aşıksın?
Sevdam, ya yok öyle bir şey. Bir, bir ara bir kafa karışıklığım oldu ama yok öyle bir şey. Ben seni seviyorum.
Sus, sus daha fazla konuşma.
Sevda! Ne geçti eline? Mutlu musun?
Hiç. Herkes öğrensin gerçeği. Sır taşımayı sevmiyorum biliyor musun İlyas? Ağır geliyor.